Merhabalar herkese, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün iftar sofralarınıza yakışacak Aydoğdu tatlısı hazırlıyorum. Lezzeti harika, kıyır kıyır, çok güzel bir lezzete sahip. Hatta ve hatta bayrama hem kolay olsun hem de lezzetli bir tatlı olsun derseniz bu tatlıyı bayrama bile hazırlayabilirsiniz. Harika bir tadı var. E, tarifimiz için ilk önce şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. Tenceremize iki su bardağı şeker, iki su bardağı suyu ekledikten sonra çeyrek limon da ilave edelim. Karıştıralım, ocağımıza alalım. Şerbetimiz kaynadıktan sonra beş dakika daha kaynatalım ve e, ocağımızın altını kapatalım. Şerbetimizi soğumaya bırakalım. Tatlımızın hamuru için uygun bir yoğurma kabının içerisine yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında erimiş margarin veya tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, iki yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı irmiği ekledikten sonra karıştıralım. Tatlımıza güzel aroma vermesi için bir yemek kaşığına yakın limon kabuğu rendesi ekleyelim. Ee, unumuzu da kontrolle eklemeye başlayalım. Hamurumuz yumuşak ve ele yapışmayan kıvamda olmalı. Unun üzerine bir çay kaşığı dolusu kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave ettikten sonra ilk etapta kaşıkla toparlayalım, ardından elimizle yoğurmaya geçelim. Hamurumuz toparlandı. Gördüğünüz gibi yumuşak ve ele yapışmayan formda. Şimdi üzerine bir çay bardağı iri parçalanmış cevizimizi ekleyelim. Ve tekrar cevizlerle birlikte de yoğurup toparlayalım. Toparladığımız hamurdan büyükçe bir parça kopartalım. Portakal büyüklüğü kadar bir parça aldım. Hamurumuzu silindir şeklinde uzatalım. Videoda gördüğünüz gibi parmaklarımızla bastırarak açalım. Tatlımıza şekil vermek için çay bardağı kullanacağız. Daha anlaşılır tarif edecek olursam açtığımız hamurumuzun bardak ağzının sığabileceği genişlikte olması gerekmekte. Gördüğünüz gibi bardağın kenarıyla hamurumuzdan yarım ay şeklinde parçalar kesiyoruz ve şeklimizi bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Tatlımız gerçekten kurabiye kıyırlığında harika bir lezzete sahip. Bahsettiğim gibi bayram için bile hazırlanabilir. Derseniz ki hem pratik olsun, hafif olsun ve lezzetli olsun derseniz bu tatlı bayrama dahi hazırlanabilir. Denedikten sonra memnun kalacağınızı umuyorum. Yine kalan hamurlarımızdan büyükçe parçalar kopartıp bardakla şekil verdikten sonra hazır hale getirelim.
Evet, tatlılarımıza şekil verdik. Böyleyken bile çok lezzetli görünüyor. Şimdi bir bıçakla tatlılarımızın üzerine çizikler atacağız, şekil vereceğiz. Gördüğünüz gibi bıçağın ucuyla tepsimizi çevire çevire bıçakla tatlının üzerine hafifçe bastırarak çizikler atıyorum. Tatlımıza şekil verme işlemini de tamamladıktan sonra önceden ısıtılmış yüz seksen dereceye ayarlı fırına tatlımızı pişirmek için gönderiyorum. Evet, tatlımız pişti. Fırından çıkarttım. Ee, ilk üç dakika sıcaklığının çıkmasını, ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. Biliyorsunuz ki e, şerbetini ilk önce hazırlamıştık. Buz gibi oldu. İlk sıcaklığı çıkan tatlının üzerine soğuk şerbeti dökelim. En az iki saat olacak şekilde şerbetini çekmesi için tatlımızı dinlendirelim. Dinlenmiş olan tatlımızı elimizde bulunan malzemelerle süsleyelim. Benim vaktim kısıtlı olduğundan ben tatlımı dinlendiremedim. Sadece yarım saat dinlendirebildim. E, yarım saat de e, servis etmek için, sunum etmek için yeterli bir süre değil. Sizler en az iki saat olacak şekilde dinlendirdikten sonra servis edin. Şerbetini ancak çekecektir. Şimdi elimizde bulunan malzemelerle süsleyelim ve servise hazır hale getirelim. Bu harika lezzeti sizlere de tavsiye ediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tariflerde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.